Ee, neredeyiz?
Neredeyiz? Şu an otogardayız.
Şu an tam otogara geldik.
Buradan Gevaş minibüsünün kalkmasını bekliyoruz şimdi. Oradan da Akdamar Adası'na gideceğiz. Akdamar Adası'na giden feribotlar Gevaş'ta. Değil mi? Bütün her yere genelde de şeylerde, minibüslerde otogardan kalkıyor.
Otogardan kalkıyor. Otogardan kalkıyor. Şey, saat sistemi falan yok burada.
Biraz
Minibüs altı yedi kişiyi buldum ama hemen kalkıp gidiyor.
kalkıyormuş.
Ama şey de var, <laughs> Vanlılarda genel olarak böyle bir adres tarif etme sıkıntısı var ya da bizde bir şey var.
Ay çok kötü. Herkes farklı bir şey söylüyor ya.
Hani dört beş alternatif var ya bir yere gitmek için. <laughs> Ya da herkes tek alternatifi dört beş farklı yolda anlatıyor, biz anlamıyoruz.
<laughs> Biz anlayamadık. Sağ olsun bir tane öğretmen abi az önce bizi arabasına aldı ve otogara bıraktı.
Değişik.
Yoksa böyle oradan oraya yürüyoruz. Birisi şu caddeye gitti, birisi bu caddeye gitti.
Aptal olmuştuk. O anda sağ olsun böyle kenarda birilerine bir şey sorarken yakaladı bizi.
Ay.
Bakalım şimdi Gevaş'ta görüşmek üzere.
Şu an Akdamar Adası'na gitmek için e, iskeleye geldik ama şurada ileride gördüğünüz tekneyi kaçırdık. Bir dahakini dolunca kalkacakmış.
Ne canım benim.
Selam.
Selam.
<laughs> Geliyorum.
Sana söyleyeyim ki şurası.
Hı. Ne daha orası aşkısı? Evet, söyle bakayım.
Bak orası Artos'ta. Neden diye soracak olursan bana. Bak. Böyle basket var şurada. Tamam mı?
Close your eyes, only got one night. Just put your trust in me. Give me everything. I need your love tonight. So baby, please don't fight it. Put your
Van merkezden yola çıktık. Gevaş'a geldik. kırk kırk beş dakika.
Evet.
Şu an Gevaş'ta ee, Akdamar iskelesindeyiz.
Tekneye bindik.
Tekneye bindik. Kalkmasını bekliyoruz. Buradan da amcacığım ne kadar sürer bizim şeye yirmi beş dakika mı? Bu kaptanımız. Kaptan adın ne? Mehmet. Mehmet amca bizi işte Allah'ın izniyle kaleye şey adaya ulaştıracak.
<laughs>
İnşallah biraz ileride geri dönmeyiz yani tekrardan gelmesin.
Dolunca kalkıyor, evet, öyle bir mantık var. Bayağı biraz bekledik yani burada. O yüzden siz süreleri böyle tam saat var gibi düşünmeyin.
trust in me. I'll give you everything. So hold on to me. Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. So hold on to me. Look me in the eyes, under the night sky for eternity.
Never let me go. Right here in your arms is where I wanna be. So.
Herkese merhaba.
Gezdik, dolandık, en sonunda kilisenin ağzına kadar geldik. Ada sadece hani kiliseden oluşmuyor, birçok yer var. Yukarıda seyir terası var.
Evet.
Aşağıda sahil var. Bu arada iki tane iskele var. Bir tanesi Akdamar köyünden geliyor, bir tanesi Gevaş'tan. Yani çok keyifli. Dağları falan görmeniz lazım. Sanki böyle İsviçre'nin Alplerinde falansınız yani, muhteşem.
Evet, manzaralar muhteşem. Yani oturup böyle saatler geçiresiniz geliyor.
Biraz enerjimiz düşük. Hatice biraz hastalandı tabii, üşüdü iki gündür. Bana sormadan. Biraz direniyoruz şu an. Ama akşam otelde keyfimiz yerinde olur diye düşünüyorum.
Evet, şimdi ki- kilisenin içine gireceğiz.
Bakalım girip girilmediğini bilmiyoruz.
Aynen.
Şansımızı deneyeceğiz.
Şu yandan bir giriş var sanki.
Şu an kalenin girişindeyiz. İçerisi karanlık ya, çekmeyecek ki. Bak, bak bakalım. Şu anda tam kalenin içindeyiz. Pardon, kilisenin içindeyiz.
Kalede kaldı.
Hatice'nin tırstığını düşünüyorum yavaş yavaş. Çık bakalım, çıkabiliyor musun bir görelim.
Neyden tırsacağım?
Hmm. Bu arada ben karanlık olur demiştim fakat gayet aydınlık içerisi. Ka- yani kamera da gayet iyi çekiyor. Şu an hiç böyle bir şey beklemiyordum fakat. Bak burada sen bir poz istemiştin ya seni. Onu burada yapabilirsin. Ameno.